Merhaba arkadaşlar. Asya'nın Volkan hakkındaki planı ne? Asya çocuğuna rağmen boşanacak mı? Hepsini sizlere bu videoda anlatacağım. Öncelikle Derin'i hiç sevmediyseniz ve bu dizi hiç bitmesini istiyorsanız beğen butonuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde Asya kocasını ona yaptıklarından emin olmak isteyecek ve emin olduktan sonra Asya büyük bir iklimin içine girecek ve birlikte olduğu kocasının kendisine nasıl bunu yaptığını sorgulamaya başlayacak ve bu ihaneti kaldıramayacak ve intikam almak isteyecek. Kocası Volkan'ı öldürmek bile isteyecek. Asya oğlu Ali için ilerleyen bölümlerde boşanacak. Oğlunun üzülmesini istemiyor. Bunun için de elinden gelen her şeyi yapacak. Asya Derin'in ailesine her şeyi anlatacak ve kızın yaptıklarına inanamayacak ailesi. Deren ise Volkan'ı elde etmek için her yolu deneyecek. Hatta Asya'nın yanına gidip muayene olması ile ilk adımı atacak. Asya bütün bu kozlarını tek tek herkesin üzerinde kullanacak ve Volkan Asya'yı aldatmaya devam edecek. Ne kadar dikkatli olsa da Asya her şeyin farkına varacak. Sonradan Volkan Asya'nın kıymetini zamanla anlayacak ve yaptıklarına pişman olacak. Ama her şey için çok geç olacak. Çünkü Derin hamile ve Volkan'dan bir bebeği olacak arkadaşlar.